üç tişörtüm var zaten. Bunu merak ettim ya. Öldükten yıllar sonra bulmuş en esrarengiz on ceset.
Öldükten yıllar sonra on esrarengiz ceset.
Sizi bilmem ama ben ölümü çok fazla düşünüyorum.
Ruhi deyince nedense çok normal geldi bu ya. Değil mi? Uyuyor yani o personasına. Ruhi deyince düşünüyordur hakikaten diye bir yani.
Ne zaman olacak? Nerede olacak? Ölüm her zaman etrafımızda ve bundan kaçamayacağız. Bu videoyu izlediğiniz anda bile birçok insan yaşamını kaybetmekte.
<laughs> Türkiye'de biri ölüyor mu lan?
Dakikada yaklaşık yüz kişi. Dünyada her gün yüz elli bini aşkın insan yaşamını yitiriyor. Kimisinin
Türkiye'de ölmedi oğlum kimse. Üstün ırk.
cesedi gömülür, kimisininki yakılır, kimisininki de tuhaf yerlerde ortaya çıkar.
Something invaded the burial, coming out of the dirt of his grave. As you see in this photo taken by a relative, it's a bare leg on another corpse.
İlk olarak cenaze araçlarıyla başlayalım.
Abi merhaba, öncelikle seni çok seviyorum.
Hepinizin bildiği gibi
Ne oluyor? Ne o?
iki bin yirminin sonlarına doğru çocukluk ettim, banlanınca nasıl olduğunu merak ettim mal gibi, daha sonra sana ana bacı girdim.
Paragraf mı?
Buradan modlara ve sana özür diliyorum. Ve lütfen banımı aç. Bir daha çocukluk.
Bana ana bacı girmişsin. Bunu da söylüyorsun. Sonra da diyorsun ki banımı aç diyor. Sence bu nasıl bir mantık? Ha? Tabii ki de açmayacağım chat. Birincisi açmayacağım. Ama şöyle bakmak istiyorum. Modlar çalışıyor mu denemesi. Mu birleşik. Kaan senin ben ananı bacını ırkını sikeyim. <laughs> Aradan sekiz ay geçti. Bir çocuk tükettim. Aç lütfen bana.
Abi evdeki dört muhabbet kuşumun ve kedimin sana selamı var, bizi öper misin?
Vay amına koyayım. Sen de
P post.
öpüyorum kedini ve kuşlarını. <laughs> Modları denedim ya. White Giga Chad ya. Hakikaten Giga Chad ya.
Denemiş hakikaten, modları bir denemiş böyle. Anama bacıma bir sövmüş.
Gibi bu araçlar ölü bedenleri bir yerden diğer yerlere taşımak için kullanılır. Yeşil renkte kamyonet, minibüs tarzı araçlar. Her işin bir zorluğu var ve bu işin zorluğu şu. iki bin on altı yılında Çorum'un en işlek caddelerinden birinin
Ama bir şey diyeceğim ya, bunda ölme videosu falan varsa bunu açamayız chat.
ortasına bir cenaze aracından ölü
Cenaze aracından ceset düşmüş Çorum'da.
işlek caddelerinden birinin ortasına bir cenaze aracından ölü bir beden düştü. Birçok araç bu ölü bedene çarpmamak için yoldan çıktılar.
The fuck?
Şaşırmayın.
Oğlum cenaze aracı tabutu bıraktı gitti ya. Only in Çorum ya. Ne oldu sonra gittiler. Ne oldu sonra ne dediler? Gömüleceği yere falan. Aman unutmuşuz.
Bu çok sık rastlanılan bir durum.
Ben hiç duymadım bunu.
Eğer internette araştırma yapacak olursanız bunun gibi birçok olayın fotoğrafını göreceksiniz. Bu olaylar o kadar çok yaşanıyor ki bunu televizyonlarda
Çok korkunç oğlum. Ben bunu görsem yoldan giderken altıma sıçarım ha. Öldüm sanırım ha. Tam böyle film gibi yani, şey gibi. Lan bu benim tabutum galiba. Ben ruhum geçiyorum yanına.
ve filmlerde parodi olarak görebilirsiniz.
Aa film bu film. Bu film. Bu film. Motion picture.
Neyse ki bu tarz olaylar çoğunlukla kötü bitmiyor, sürücüler durumu fark edip olaya müdahale ediyorlar. Ama bazen ölü bedenlerin üzerinden arabalarla geçiliyor.
Korktum bir anda.
Birazdan anlatacağım hikaye ise beni alışveriş merkezlerinden soğutuyor. A V M'lerin ücretsiz otoparkını kullanan pek çok insan bu park alanlarında haftalarca ceset olarak kalabiliyor.
Ne?
The Spokane County Sheriff's Office tells me they believe the body of the woman that was found in this parking lot earlier today is a woman that has been missing in Spokane County for at least the last several weeks.
Bir ceset nasıl olur da işlek bir park alanında haftalarca fark edilmeden durur?
Yani biz yani çok üzücü ama göremezsin ki. Dikkat ediyor mu çoğu insan?
Konuyla ilgili daha fazla araştırma yaptım ve haftalarca değil aylarca oradaymış. Ceset orada üç ay fark edilmeden durmuş.
üç ay da yani açık otopark lan bir de.
Kadın yüksek dozda uyuşturucudan dolayı arabasının içinde ölü bulunmuş ve park alanının en ücra köşesine park ettiği için ve arabasının camı filmlerle kaplı olduğu için
Utanmadı. Bayağı yalnız.
fark edilmemiş.
Ama şey olmaz mı yani, güvenlik falan sabah sabah altıda falan geliyorsun yani. Bir tane araba var sadece.
Bu tarz olaylar çok fazla oluyor.
Kapıyı açınca polisler <laughs> Polis de ölür lan o <laughs> Of çok korkunç ya.
Made a horrific discovery overnight in a Walmart parking lot in San Antonio, Texas. Eight people dead in the back of a sweltering truck.
sekiz kişi daha ölü ve bu daha başlangıç. İşte bir diğeri.
Found that Marine forty-eight-year-old Ron Stark dead and naked inside a car at the Walmart parking lot.
There was signs that the body had been there for an extended period of time.
Police say as long as a month.
Ne? Bir sürü varmış lan böyle.
Bunlar park alanında olan şeyler.
Ah.
A V M'lerden teknik olarak soğumamalıyız derseniz şunu da izleyin.
A woman's body is found inside a Walmart bathroom.
Bence Walmart'ta bir sıkıntı var ya.
Kadının ölüsü tam üç gün boyunca tuvalette kalıp çürümüş. Çalışanlar kapı kilitli olduğu için tuvaletin önüne arızalıdır tabelası asmış. Ama içeride ölen kadına ne olduğundan bir haberler. Sıradaki ise A V M'lerdeki cesetlerden daha ürpertici.
The fuck.
iki bin on üçte bir lisede Kendrick Johnson adında bir çocuğa tuhaf bir şeyler oldu. Olaylar çocuğun ayakkabısının bir tekinin kaybolmasıyla başladı.
Come to Lowndes High School now. There's a de- dead body out here.
Okay, where at, sir?
Lowndes High School in the old gym.
Bu ölü beden Kendrick'e ait. Kendrick büyük spor matlarının üzerine atlıyor ve o esnada doku yaralanması geçirip hareket
Ceset var. Bunu göstermem de ayakları var sadece çocuğun.
edemiyor.
Çok bir şey olmaz ama.
Nefes alması güçleşen çocuk orada ölüyor.
Lowndes County, Georgia investigators say Kendrick's death was a tragic accident, that he climbed onto these rolled gym mats to reach for this shoe at the center of one mat, slipped, got stuck upside down, and died.
Kayıp baş aşağısı. Ne ya?
County officials say the blood in this photo spilled after Kendrick's heart had stopped pumping hours after he had died.
Birkaç ay
Abi inanılmaz ya. Böyle bir anda çok saçma ölebiliyorsun. Bu çok korkunç değil mi bu düşünce böyle? Hiç beklemediğim bir anda ölebiliyorsun. Evet, gerilim müziği benim de biraz başım ağrıttı biraz.
sonra Kendrick'in ailesi ikinci bir otopsi istedi. Çünkü bunun bir cinayet olduğunu düşünüyorlardı.
There's enough evidence to show that Kendrick was murdered.
Kendrick'in cesedi mezardan çıkartılıp incelenince işler daha da karanlık bir hal almaya başlar. Kendrick'in tüm sağlıklı iç organları çıkartılmış ve yerine gazete kağıtları yerleştirilmiş.
Ne? Organ mafyası.
So what exactly did the Harrington Funeral Home do with Kendrick's organs? And why was he stuffed with old newspaper?
Başka bir yaşanmış hikaye.
Ne?
seksen yaşındaki Jean Stevens adında bir kadın ailesine ama özellikle ikiz kardeşi ve kocasına pek düşkündü. Jean, altmış yıllık kocası James'in ölümünden sonra büyük bir üzüntü ve kalp kırıklığıyla kocasının gömülmesinden kısa bir süre sonra gizlice onu mezarından çıkardı. Eve geri getirip ona siyah takım elbise ve kravat giydirdi, parfümler sıktı ve kanepeye oturttu.
Yani olabilir ya.
James nihayet eve geri dönmüştü. on yıl sonra ikiz kardeşi June kansere yenik düşünce ise onu bahçe avlusuna gömdürdü. Ve kimseciklere görünmeden kız kardeşinin de cesedini mezarından çıkarıp yatak odasının hemen yanındaki boş odanın içinde bulunan bir kanepeye oturttu. Jean sık sık cesetlerle konuşacak ve onların ölü olduğunu unutacaktı.
Yani
Bu durum yayılan kötü ceset kokusu nedeniyle ihbar alan polislerin eve uğrayıp cesetleri keşfetmesiyle bozuldu ve cesetler Jean'den alındı.
burada korkunç bir şey var.
Şu anda doksan sekiz yaşında olan Jean yakın bir zamanda onlara katılacak.
Kafayı yersin ha.
Almanya doğumlu çok yetenekli bir radyolojist olan Karl Tanzer ise Amerika'ya taşındı ve kariyeri boyunca birçok tüberküloz hastasıyla etkileşim içinde oldu. Ancak hastalardan biri farklıydı. Maria Hoyos tedavi için Karl'a geldiğinde Karl onu aniden tanıdı. Karl çocukken bir rüya görmüş ve bu rüyada ölü bir akrabası ona hayatının aşkını göstermişti ve Maria rüyadaki tanıma tam olarak uyuyordu. Karl'ın tüm çabalarına rağmen Maria bin dokuz yüz otuz bir yılında tüberkülozdan öldü ve Karl'ı geride kırık bir kalple bıraktı.
Ne?
Karl, Maria'ya bir yerüstü mezar yapılması ve onun tüm cenaze masraflarının kendisi tarafından karşılanması konusunda ailesine ısrarcı oldu ve ailesi bu teklifi memnuniyetle kabul etti.
Şuralarda korkunç bir şey var.
Ama tüm bunlar Karl'ın hasta ruhlu planının bir parçasıydı. İşten sonraları mezara girmek için özel yaptırdığı anahtarı kullanıyor ve sık sık Maria'nın çürüyen bedeninin yanında uyuyordu. Bu
Okay bro.
durum içindeki hasret daha fazla kaldıramayacağı noktaya gelene kadar sürdü. Bir gece kimse fark etmeden Maria'nın ölü vücudunu mezarından evine getirdi.
Buna sansür koymam lazım. Ne var bilmem çünkü chat.
Maria fazlasıyla çürüdüğü için kendi çözümlerini üretip vücudunu yenilemeye karar verdi.
Okey.
Ayrılan kemiklerini piyano teliyle birbirine bağlıyor, çekilen ve eriyen derisi ve etleri için ipeği bal mumuna daldırıp deri yerine kullanıyordu. Saçları döküldüğünde kadının kendi saçlarından bir peruk yaptı ve bunu kullandı. Gözleri çürüdüğünde ve çöktüğünde oyuncak gözlerle değiştirdi. Parıldayan bir tene ve donuk ölü gözlere sahip, Karl'ın yatağına uzanmış insan boyutundaki bir oyuncak bebeğin nasıl gözüktüğünün yetkililer tarafından keşfedilmesi dokuz yıl aldı. Ailesinin isteği üzerine cesede otopsi yapılmış ve bunun sonucunda Karl'ın cesede yaptığı her şey doğrulanmıştı. Bazı raporlara göre Karl'ın cesedi onarmasındaki sebep cesetle cinsel ilişkiye girmek istemesiydi. Maria'nın bedeni düzeltildi ve isimsiz bir mezara gömüldü. Böylece Karl mezarı bulup eskiden yaptıklarını tekrarlayamayacaktı. on yıldan fazla bir zaman sonra Karl yeni
Karl geldi. <laughs> Melisa teşekkür ederim iki yıl için. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Çok teşekkürler. Kanalın yüzde elli hissedarı bu arada. Selamlar selamlar <laughs> merhaba.
evinde ölü bulundu. Evin içerisinde Maria'dan ayrıldıktan kısa bir süre sonra Maria anısına yaptırdığı gerçek boyutlu bir kukla ve Maria'ya tapındığı bir türbe vardı.
Teşekkür ederim Melisa, hoş geldin.
What the fuck?
Carl bu kuklanın kollarında ölmüştü. Sıradaki daha üzücü olaya geçelim. Geneva Chambers birdenbire ortadan kaybolduğunda altmışlı yaşlarındaydı. Komşuları onu insanlar arsasına girdiğinde bağırıp çağıran ki kendisine kurabiye getiren komşusunu bile kovmuştu. Onlara defolmalarını söyleyen huysuz bir kadın olarak hatırlıyordu. Ve bu işe de yaramış, insanları kendisinden uzak tutmuştu. Geneva evinde vefat ettiği zaman kimse azarlanmayı göze alıp ona halini hatırını sormadı ve ortada görülmediği için taşındığı kanısına vardılar. Nihayetinde bir park işçisi Geneva'nın sürgülü cam kapısının aralık olduğunu fark edince ufak bir incelemenin ardından Geneva'nın örümcek ağlarıyla kaplı çürüyen cesedi yatağında bulundu.
Ne?
Kadının üç yıldır ölü olduğu tahmin edildi. Geneva istediği şeyi tam olarak elde etmişti. Yalnız ölmeyi. Eğer ayaklarınızın üzerinde durmaya çalışan genç bir bireyseniz hayatı hayatınıza benzeyebilecek kişinin hikayesine geçelim.
Çok.
İngiliz vatandaşı Joyce Carol Vincent Londra'da bir stüdyo dairede yaşıyordu. Aile içi şiddetten kaynaklanan kişisel sorunlar sonucu Joyce, arkadaşları ve ailesiyle tüm bağlarını koparıp hayatındaki herkesle iletişimini kesmişti. Şubat iki bin üçte istismar mağdurlarına barınacak yer sağlayan Metropolitan evlerine ait bir stüdyo daireye taşındı. yirmi beş Ocak iki bin altı tarihinde polis daireye girecek ve market alışverişinden dönmüş Joyce'un üç yıldır çürüyen cesedini alışveriş poşetlerinin yanına uzanmış şekilde bulacaktı.
Şura çok korkunç.
Bulunduğunda televizyonda B B C kanalı açıktı. otuz sekiz yaşındaydı. Dairesinde hayata gözlerini yumduğunda ne ailesi ne
Oğlum üç yıl
arkadaşları ne komşuları üç yıl boyunca öldüğünü fark etmediler. İskelet kalıntılarından kesin ölüm sebebi anlaşılmasa da analizlere göre astım krizinden ölmüş olabilir. Düşünün, sabah kalkıyorsunuz, kimse sizi merak etmiyor.
düşünmesem Ruhi.
Yürüyorsunuz, kimse sizi merak etmiyor. Otobüse biniyorsunuz, yemek yiyorsunuz.
Lütfen. <laughs> Sus artık.
Çalışıyorsunuz, eve dönüyorsunuz, başınızı yastığa koyuyorsunuz ve kimse sizi merak etmiyor.
Sus. Sus. <laughs>
Sizi tek merak eden, faturalarınızı ödemediğinizi fark eden bankalar.
Sus.
Son hikayemize geçelim.
<laughs>
Hedviga Golik için sıradan bir gündü.
God damn it.
Her gün olduğu gibi akşam eve geldi, kendisine bir bardak çay koydu, sonra televizyon karşısında koltuğuna oturdu.
Şunu sansürleyeceğim mecbur chat.
O akşam Hedviga'nın
Çok korkunç ya bu. Bildiğin ceset ve çok korkunç duruyor şu an.
son akşamıydı. Ölü bedeni tam kırk iki yıl sonra bulundu.
Ne?
Karşısında koltuğuna oturdu. O akşam Hedviga'nın son akşamıydı. Ölü bedeni tam kırk iki yıl sonra bulundu.
kırk iki yıl mı?
Usulca koltuğunda can vermiş. Saçları omzuna düşmüştü. Kimse merak etmemişti kendisini. Kimse sormamıştı ve sadece yanında bir fincan çay. Soğuk, yalnızlığı kadar soğuk.
Yüzümüze vurma abi.
Ve hayatın reyting saatlerinde bir ses duymak için açılmış eski bir televizyon. Dinliyorsun ama sen konuşamıyorsun. Yalnızlığın göklerine çekilen azametli bir bayrağın gölgesinde öylece akşamüstü kapıdan içeri ölümden başka kimse girmiyor. Her gün ölüyorsun ama kimse seni merak etmiyor. Şehir merkezinde ayağında bir çift çorapla oturma odasında koltuğunda kalbine giren yalnızlık her gün daha çok acı verirken bir akşam hayata veda etti.
Öldüğü son gece her gece olduğu gibi olur da gece birileri kapıyı çalarsa açarım ayıp olmasın diye pijamalarını giydi. Yaşadığı gibi öldüğünü de kimse kırk iki yıl boyunca fark etmedi.
kırk iki yıl nasıl ya?
Apartmana yayılan kötü kokudan rahatsız olan komşuları
Elektrikler falan nasıl kesilmiyor ya? Aynen ben de onu düşünüyorum.
bile. Ama belki de hayattaki en kötü şey
Ya belki nasıl kesilmiyordur elektrikler? Ee, otomatik ödemeye koymuştur. Bankasında para vardır ne bileyim. Sürekli ödüyordur otomatik olarak.
yalnız bir insan olarak ölmek değil, seni yapayalnız hissettiren insanlarla bir aradayken ölmektir. Yalnızlık çocukluğumuzun peşinden kıvrıla kıvrıla gelen bir yılan. Besleniyor.
Kafama sıkacağım bunu.
Beslendikçe o koca gövdesi gürültü ve sahtelik doluyor. Öyle şişmiş ki gövdesi bir gün çatlasın diye bekliyorsun. Şişiyor, şiştikçe daha çok artıyor iştahı. Doymak bilmiyor ve sürekli zehirliyor. Damarlarından akıp giden toksini hissediyorsun. Ancak tedavi edemiyorsun. Sizin için araştırıp hazırladığım bu videom şimdilik bu kadar. Eğer haftalarca komşunuzu görmezseniz lütfen evine gidip zilini çalın. Eğer açmazsa
Tamam Ruhi dur. <laughs> Teşekkür ederiz. <laughs> iki bin on altı ve iki bin on sekiz Ruhi Çenet biraz tehlikeli chat. Hafif gergin olabiliyor. Yeter Ruhi dur. Birkan çok teşekkür ederim. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.